Tekrar çok teşekkür ediyorum. İçeriye girdiler, içeriden çıktılar. Umuyorum hayırlı haberleri vardır diye düşünüyorum. İnşallah. Bizi her gün dinliyorsunuz. Biraz da Sayın Vekilimizi dinleyelim. İçeriden çıkan Sayın Vekilim. Vekilim buyurun.
Abi ya. Biz de çekiyoruz ama.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, çok değerli ilçe başkanımız, sendika başkanımız, çok değerli hanımefendiler, işçi kardeşlerim, emekçiler. Biz şimdi Tariş'in yöneticileriyle görüştük. Hem bir yandan yönetim kurulu başkanıyla hem de genel müdürleriyle. Aynı zamanda kaymakamımızla görüştük. Son kez kaymakamımız bir görüşme yapacak Allah nasip ederse. Sonra Manisa'ya gelecekler. Manisa'ya gelmeden önce bu işi halledeceğiz dedik. İnşallah. Birazdan Sayın Kaymakamımız size sendika yetkililerimizle beraber müjdeyi verecekler inşallah. Anlaşma şartlarını verecekler. Her zaman her şey elde edilmiyor ama her şey mücadeleyle elde ediliyor kardeşlerim. O nedenle sabırlı olacağız. Burada elde ettiklerimizi kazanç kabul edeceğiz inşallah Allah nasip ederse. İnşallah. Sayın Kaymakamımız birazdan, yani bir saat sonra falan size gelecekler. Söyleyecekler. İnşallah ondan sonra da Allah nasip ederse hepimiz işimize gücümüze bakacağız. İnşallah. Aşımızı evimize götüreceğiz. İnşallah. Tenceremizi kaynatacağız. İnşallah. Çocuklarımızla, eşlerimizle, anne babalarımızla huzurla çalışıp bu devletin daha çok zengin olması için gayret sarf edeceğiz inşallah kardeşlerim. Biraz sonra Sayın Kaymakamımız gelecek. Biraz daha sabır. Bir sabır imtihanından geçtiniz. Sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı olur. Gayretinize, emeğinize teşekkür ediyorum. Sendikalarıma, sendika başkanıma, genel başkan yardımcımıza, sendikamıza teşekkür ediyoruz. Onlar sizinle beraber oldular. Birlikteyiz dediler. Çilenize ortak oldular. Sabrınıza ortak oldular. İnşallah Tariş de anlayışlı. Tariş de bu noktada sizinle beraber olacak Allah nasip ederse. İnşallah. İnşallah hayırlı bir sonucu beraberce alkışlarsınız. Biz de Manisa'dan seviniriz. Ben de şimdi müsaade istiyorum. Manisa'ya gidiyorum. Mücadeleniz mübarek olsun.
Mücadeleye devam.